Borsa İstanbul Analiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BIST yüz ve sektörel bazlı geniş çaplı bir analiz yapacağız. Analiz içeriğimiz BIST yüz ve sektörlerin cuma kapanış verileri. Tarihsel veriler, BIST yüzde ağırlığı olan hisseler, saatlik ve günlük e, hareketli ortamı destek direnç noktaları, BIST yüzde cuma günü en çok işlem hacmi yapanlar, günün kapanışta, günün kapanışında yükselen ve düşenler, haber akışları ve günün kapanış takası ardından grafik verilerine bakacağız BIST yüzün. Arkadaşlar kanalımız sizin desteklerinizle gün ve gün büyüyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bu tür analiz videolar için kanalımıza abone olup videoların altında beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniriz. BIST yüzün cuma kapanış verileriyle geniş çaplı analizimiz başlıyor. Şimdi burada BIST beş yüz, BIST yüz, BIST elli, BIST otuz, hizmetler, ulaştırma, sanayi, teknoloji ve BIST tümün cuma kapanış verilerini görüyoruz arkadaşlar. BIST beş yüz günü on bir bin sıfır seksen altıdan kapanış yapmış, yüzde bir nokta doksan dokuz eksiyle. BIST yüz ise dokuz bin altı yüz ikiden kapanış yapmış, yüzde iki nokta dokuzla. BIST elli e, günü sekiz bin beş yüz on altıdan kapanış yapmış, e, yüzde iki nokta sıfır sekiz aşağıda. BIST otuz e, on bir bin altı yüz seksen dokuzda bir kapanış yapmış, iki nokta sıfır iki aşağıda. Hizmetlere baktığımız zaman BIST hizmetler dokuz bin altı yüz doksan dokuzda yüzde iki nokta otuz sekiz aşağısında. Ulaştırmaya baktığımız zaman otuz yedi bin sıfır doksan bir yüzde bir nokta seksen iki aşağısında. Ee, sanayiye baktığımız zaman biz sanayiye baktığımızda on iki bin yüz yetmiş yedi yüz on yedi ile yüzde iki nokta on üç aşağısında. Teknolojiye baktığımız zaman on dört bin iki yüz altmış ile yüzde iki nokta sıfır beş aşağısında. BISTÜM'e baktığımızda burada e, on bir bin yüz elli yedi ile e, yüz elli yedi güne bir nokta doksan dört ile aşağısında kapanışı. Bunlar e, Cuma günü kapanış verileri. Zaten borsa kapanışı yüzde iki nokta doksan dokuz oldu ve genele yayılan bir e, satış dalgası gelmiş arkadaşlar. İşlem hacmini görüyorsunuz. Burada her sektörün işlem hacmi var. E, böyle bir kapanış yapmışlar Cuma günü genel sektörler. BIST yüz ile devam edelim. Şimdi BIST yüz günü dokuz bin altı yüz iki ile kapatmış, yüzde iki nokta doksan dokuz aşağısında arkadaşlar. Açılışına baktığımız zaman endeks günü dokuz bin sekiz yüz on beşte açılış yapmış. Gün içindeki en düşük gördüğü yer dokuz bin dört yüz yetmiş dört, en yüksek gördüğü yer ise dokuz bin sekiz yüz yirmi dörde, yirmi dokuza kadar yükselmiş ve günü dokuz bin altı yüz ikide kapatmış. Ee, endeks BIST yüz on ikinci ayda en düşük gördüğü yer sekiz bin beş yüz altmış altı, on ikinci ay en yüksek gördüğü yer ise yıllıkta on bir bin iki yüz elli ikiye kadar yükselmiş. Burada işlem adetine baktığımızda BIST yüzün gene dört milyarlık dört milyar sıfır doksan dokuz milyonluk bir hisse el değiştirmiş. Burada hacmine baktığımız zaman geneline hacimler yüz yedi milyar sekiz yüz on üç milyon bir hacim oluşmuş BIST yüzün genelinde arkadaşlar.
F K'sı sekiz altmış, piyasa defter değeri bir yirmi sekiz. Önceki kapanışı temel verisinde Perşembe günü kapanışı dokuz bin sekiz yüz yediden bir kapanış yapmıştı arkadaşlar. Tarihsel verilerle devam edelim BIST yüzün. BIST yüz günlük eksi iki nokta dokuzla aylık eksi üç nokta doksan yedi bir düşüş olmuş. Yıllıkta ise burada yüzde üç nokta on bir artışla devam ediyor. E, BIST yüzün ise BIST yüz hisseleri endeks ağırlığına baktığımızda burada iki bin yirmi dört Ocak ayı itibariyle BIST yüz endeksinde ağırlığı en yüksek olan hisse de aşağıdaki gibi demişler. Burada Türk Hava Yolları en yüksek olan hisse Ulaştırma. Türk Hava Yolları yüzde yedi nokta seksen dört. Ardından Tüpraş geliyor yüzde altı nokta on beş. Tüpraş'ın ardından BİM geliyor. BİM Birleşik Mağazalar Perakende yüzde beş nokta seksen dokuz. Akbank geliyor dört nokta yetmiş yedi. Koç Holding dört nokta elli altı. İş Bankası üç nokta altmış yedi. Ereğli Demir Çelik üç nokta otuz beş. Devamlarına baktığımızda Turkcell üç nokta otuz bir, Şişecam üç, üç nokta üç, Yapı Kredi üç nokta sıfır dokuz, Sabancı Holding iki nokta doksan sekiz, Aselsan iki nokta altmış üç, Ford Otosan iki nokta yirmi yedi, Sasa Polyester iki nokta yirmi iki, Coca-Cola Gıda bir nokta seksen üç. Ağırlığı yüksek olan hisseler listede yer alan on beş hisse BIST yüzdeki endeksin yüzde altmışını pay ediyor arkadaşlar. Geri kalan seksen beş hisse yüzde kırk oluşturuyor. Yani diyor ki burada bunlara gelen satış dalgası BIST yüzün tamamına ağırlığı yüksek ya bu hisseler, özel Türk Hava Yolları, Tüpraş, BİM, bunlara gelen satış dalgası endeksi aşağı basıyor ve gelen alım dalgası ise endeksi yukarıya yönlendiriyor arkadaşlar. Ağırlıklardan dolayı. Saatlik bazında BIST yüzün hareketi ortalama bakın. Bunlar saatlik bazında. Şimdi burada ilk direnci dokuz bin altı yüz seksen yedide. İkinci direnci dokuz bin yedi yüz yetmiş altı, üçüncüsü ise dokuz bin sekiz yüz seksen iki. Saatlik bazında burada desteklerine baktığımızda ilk desteği saatlikte dokuz bin dört yüz doksan bir, ikincisinde dokuz bin üç yüz seksen beş, üçüncüsü ise dokuz bin iki yüz doksan altıda arkadaşlar saatlik bazında. Hareketli ortamlara bakalım saatlik bazında. Şimdi burada BIST yüz saatlikte beş günlük, on günlük, yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortamın altında özetine bakılırsa ala al sıfır sat on iki güçlü sat bölgesinde saatlik ortalamada duruyor BIST yüz. Günlükte bakalım destek dirençlerine. Bu da BIST yüzün günlük bazında saatlik e, günlük bazında kapanış verisi arkadaşlar. Burada günlük bazına baktığımızda ilk direnci dokuz bin sekiz yüz elli beşte. İkinci direnci dokuz bin dokuz yüz üçte. Üçüncü direnci ise dokuz bin dokuz yüz elli dörtte. Desteklerine baktığımızda burada ilk desteği dokuz bin yedi yüz elli altı. İkinci desteği dokuz bin yedi yüz altıda, üçüncüsü ise dokuz bin altı yüz elli sekizde arkadaşlar. Bunlar günlük bazında destek dirençleri. Yani günün ilk günlük bazına baktığımızda ilk direnci gününde, günün kapanışında pazartesi saat altı ondan sonra dokuz bin sekiz yüz elli beş üstünde kapanış yaparsa ertesi gün direnci dokuz bin dokuz yüz üç olur.
Hareketli ortalama bakalım saatlik e, günlük bazında. Bu da hare, e, günlük bazında hareketli ortalamalar. Burada beş günlük hareketli ortalama altında günlükte, on günlüğün altında, yirmi günlük altında, elli günlük altında, yüz günlüğün temelde e, üstünde kalmış, üstelde altında kalmış. Yani yüz günlük tek üstünde burada saatlik e, günlük bazında e, yüz günlük ortalaması dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz ve Cuma günü kapanışı ise dokuz bin altı yüz ikiden yaptığı için yüz günlük hareketli ortalama üstünde, e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında. Özete baktığımızda ala bir vermiş, sata on bir vermiş. Günlük bazında da güçlü sat bölgesinde duruyor BIST yüz arkadaşlar. E, BIST yüzün Cuma günü kapanış verisinde en çok işlem hacmi yaratanlara baktığımızda burada Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Koç Holding, Akbank, İşçi, Ereğli, Bimaş, Sahol, Emlak Konut, Garanti, Tüpraş, Sasa, Turkcell, Turkcell ve Pehol diye devam ediyor. Burada Türk Hava Yolları yüzde iki, geri kalan bankalar yüzde bir sırayla düşüş olduğunu gösteriyor. Sadece burada Koç Holding e, günü sıfır nokta elli üçte yüzde iki olan borsa kapa düşüşünde o tek artıda kalmış BIST otuz, BIST yüzde ağırlıktan dolayı Koç Holding. Yani diyor ki bilançosu gelmiş zaten, bilanço analizine geçen gün bakmıştık arkadaşlar. Burada psikolojik destek olan yüz ellinin üstünde kaldı. E, günü yüz elli nokta altmışta bir kapanış yapmış. E, yüzde iki aşağısında olmasına rağmen endeksin. Ee, burada ise günün hisselerine en çok yükselen, en çok düşen hisselere bakacağız. BIST beş yüz ve günün komplesinde burada ilk yükselenlerde Vişne Madencilik, ikincisi de Destek Faktörü, üçüncüsü Dağ Yatırım, Bellus Gio, Emiş Ambalaj, Eyo Gio devam ediyor. Satımlarında ise baktığımızda Körfez Gayrimenkul, İCO Girişim, Şeker Yatırım, Alfa Solar, Ceon Paltur diye devam ediyor arkadaşlar günün kapanışında. Bir günün kapanışında haber akışlarına bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki endeks yüzde iki nokta dokuz düşüşle kapattı. S P K hemen günün sonunda bir e, haber akışı, haber paylaşımı yapmış. Basın duyurusunda diyor ki kurumumuzca BIST piyasasında yaşanan olağanüstü fiyat hareketlerine yönelik inceleme başlatılmıştır. Kurulumuz ve Borsa İstanbul A Ş tarafında tüm kurumların işlemleri inceleme altına alınmıştır. Sermaye piyasasının güven ve açıklık ve istikrarı içinde çalışmasına bozacak nitelikli eylem ve işlemlerin tespiti halinde sermaye piyasası kanunu hükümler çevresinde kurulumuzca tarafımız tarafından sorumluluk hakkında ceza ve veya idari yaptırımlar uygulanacak. Ayrıca kurulumuz olağan dışı fiyat ve miktar hareketine neden olan maksatlı yanıltıcı haberler yapan ile bu haberleri yayanlar ilişki gerekli hukuku işlem inceletme derhal başlatılmıştır. Kamuoyuyla saygı duyurur. Yani Cuma günü gelen gerek e, sert satışlar günü içinde kapanışa doğru yüzde üçü de bulmuştu. E, Hafta sonu bugün cumartesi, bugün herhangi bir haber akışı gelmedi. Bugün ve yarın da gelmezse hani bu satışlar neye göre gelmiş ya da haber gelirse bazıları önceden haber mi almış diye S P K'dan bir basın açıklaması gelmiş. Umarım ki bu e, işlem, bu satışları yapanlar en yakın zamanda S P K tarafından sert bir şekilde cezalandırırlar. Günün kapanış takasında burada Cuma günü BIST yüzün kapanış takasına bakıyoruz. Cuma günü kapanış takasına baktığımızda ilk beş satıcı, ilk beş alıcı ve günün sonunda ne kadar para giriş çıkışına olduğuna bakacağız. Şimdi burada Cuma günü kapanışında ilk beş satıcıya baktığımızda Yapı Kredi Yatırım üç milyar beş yüz on üç milyonluk genelinde BIST yüz ve BIST beş yüzün içinde bir hisse satımı yapmış. Ardından Bankof Yatırım geliyor bir milyar üç yüz bir milyon hisse. Bankof'un ardında T E P Yatırım dört yüz altmış sekiz milyon. Ardından Meksa geliyor. Meksa iki yüz altmış üç, Yatırım Finansman iki yüz milyonluk bir hisse satımı yapmışlar ilk beş e, satımda. İlk beş alıcıya baktığımızda ise İş Yatırım Cuma günü kapanışında komplesine baktığımızda bir milyar iki yüz bir milyonluk hisse almış. Ardından İnfo Yatırım bir milyon bir milyar e, kırk üç milyonluk hisse almış. Ak Yatırım altı yüz seksen dört milyon, Garanti dört yüz yirmi yedi milyon, Global Menkul ise dört yüz on dokuz milyonluk bir kapanışında hisseler almış ve günün sonunda baktığımızda endeksin genelinde bir milyar dokuz yüz yetmiş bir milyar dokuz yüz yetmiş milyonluk bir hisse çıkışı olmuş arkadaşlar endeksin genelinde. Zaten yüzde iki aşağıya çekmişlerdi kapanışına Borsa İstanbul. Şimdi Borsa, Borsa İstanbul BIST yüz, BIST beş yüz e, geneline baktığımızda veriler böyleydi. Teknik analiz verilerine bakalım. Şimdi teknik analizine baktığımızda BIST yüz teknik analizi bu karşımızda e, yaklaşık bir yarım saat, bir saat öncesinden ben çizimini yaptım. BIST yüzün kapanışı dokuz bin altı yüz ikide bir kapanış yapmış dedik. Burada dokuz bin altı yüz iki arkadaşlar baktığımızda yirmi beş Kasım, yirmi altı Kasım, e, yirmi sekiz, e, yirmi dokuz ve iki Aralık itibariyle bir, iki, üç, dört, e, şurayı sayarsak beş, altı destek üzerinde buraya inmiş, tekrardan yukarıda kalmış ve buradaki destekler Cuma günü de e, çalışmış. Cuma günü çalıştığı için günü dokuz bin altı yüz ikide tam destekte bir kapanış yapmış. Olası dirençlerine baktığımızda bizim için ilk önce günlükte direncine baktığımızda bu da kendini dokuz bin yedi yüzün üstüne atması lazım. dokuz yüz üstüne, dokuz bin yedi yüz üstüne atarsa yukarıda tekrardan dokuz bin sekiz yüzü konuşmuş olacağız. dokuz bin sekiz yüz üstüne atarsa dokuz bin dokuz yüz, dokuz yüz bandını takip ederiz yakın zamanlarda. Büyük ihtimalle herhangi bir haber akışı gelmezse ve olumlu bir haber akışı yaparsa gaplı bir açılış bizi bekleyecek. Burada dokuz bin yedi yüz üstüne atarsa dokuz bin sekiz yüz üstüne tekrardan konuşmuş olabiliriz e, pazartesi hafta içi arkadaşlar. Peki olumsuz bir haber akışı gelirse senaryoyla hazırlıklı olmamız lazım. Buradaki ilk desteği dokuz bin beş yüz, ardından dokuz bin dört yüz yetmiş iki, dokuz bin dört yüz kırk, dokuz bin üç yüz altmış dokuza kadar gelebilir. E, BIST yüz ve bunlar iki bin Kasım ayı yirmi dörtte test ettikleri yerlere kadar. Çünkü burada şayet eğer buraya inerse dokuz bin beş yüzde burada bir gap boşluğu var. Bu gap boşluğu da hacimli bir şekilde alabilir arkadaşlar. Onun için hafta sonu gelecek haber akışları önemli olacak. Bugün cumartesi herhangi bir haber akışı gelmedi. Yarın da pazarsa herhangi bir olumsuz haber akışı gelmezse biz tekrardan gaplı bir açılış yönü yukarıya doğru devam ettirebiliriz arkadaşlar. BIST yüzde genel olarak teknik analiz böyleydi. Umarım hep yönü yukarı gider. Çünkü son bir senede baktığımızda bütün emtialar, altın olsun, diğer e, endeksler olsun, e, yabancı endeksler hepsi gitti. Biz tek burada sert bir şekilde zararda kaldık. E, zararda kaldığımız için en yakın zamanda yukarı gitme yönüyle. Arkadaşlar bu tür analiz videoları için kanalımıza abone olup videoların altına beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hiçbir şey sizin sağlığınızdan önemli değil. İyi günler arkadaşlar.